Selamünaleyküm arkadaşlar. Mesut Hoca ile Kolay Arapça kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arapçaya karşı ön yargısı olanlar, Arapça çok zor ve karmaşık bir dil diyenler, bu düşüncelerinizi hemen bir köşeye atıyorsunuz. Niye? Artık doğru kanaldasınız. Bu kanalda Arapçanın ne kadar kolay, ne kadar basit ve ne kadar eğlenceli bir dil olduğunu hep beraber göreceğiz. Şimdi hazır mısınız? Sizlere içeriklerimizden bahsetmek istiyorum. Salı günleri 5. sınıf ve 6. sınıf Arapça kitabı ve cevapları, çarşamba günü 7. sınıf ve 8. sınıf Arapça kitabı ve cevapları, perşembe günü 9 ve 10. sınıf kitabı ve cevapları ve son olarak cuma günü 11 ve 12. sınıf mesleki Arapça kitabı ve cevapları sizlerle olacak. Peki bitti mi? Diğer kalan cumartesi, pazar ve pazartesi günleri hiç Arapça bilmeyenler için sıfırdan Arapça, bunların yanında her hafta yeni kelimeler ve eğlenceli Arapça hikayelerle karşınızda olacağız. Bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.